Varlığını
Evet, çay verin mi buraya?
Evet, Mustafa Yurtsever'in Aslan isimli boğasını bekliyoruz. Evet. Türkiye Şampiyonası Boğa Güreşleri organizasyonunda Dernek Başkanımız Fatih İspirli Ziya Bey'i özellikle İspir'den araçla aldırıp festivalinde misafir etmek istiyor. 3 gün boyunca kıymetli başkanıma bu güzel davranışından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Eminim ki Türkiye Şampiyonası'nda da gerekeni yapacaktır Ziya Bey.
Tamam Ercan, Ercan. Buradasın lan, tamam. Akbay. Dur o da buraya. Gel attım. Bak gelsene. Hazır çek.
Boğa güreşleri ülkemizde Artvin bölgesinde sık yapılır.
Hadi Poyraz. Hadi. Hay maşallah. Hay maşallah. Oğlum. Aslan oğlum bas.
Vay maşallah. Kaçıncı yılı bu festival? Kaçıncı yılı bu? Bilen var mı?
Bilmiyorum yani.
Kaçıncı yılı bu güreş burada kutlanıyor İspir'de? İspir'de kaç yıldır kutlanıyor? Kaç?
Daha önceden beri yapılıyor sürekli.
Yılı bilmiyor musun? Yılını bilmiyor musun?
İsimleri değişti öyle söyleyeyim.
Oğlum bilmiyorum yılını bilir misin?
Hay maşallah. Bas ulan. Bas. Bas. Bas oğlum. Bas oğlum. Dede baba. Maşallah. Bas ulan. Hay maşallah.
Evet sevgili izleyenlerim, eğitimli oldukları muhakkak. Ekranın solundaki boğa durup durup bir anda ne yapıyor? Saldırıya geçiyor. O dikkatimi çekti. Maşallah, subhanallah. Güçlüler gerçekten.
Hay maşallah.
İspir Belediyemiz bunun için seyircilere güzel bir ortam sağlamış vaziyette. Az önce sponsorlar açıklandı. Ve bu sponsorlardan da anlaşıldığı üzere bölge halkı tarafından desteklenen bir festival diyebiliriz. Evet, geleneksel Çoruh'tan Kaçkarlara İspir Boğa Güreşleri adı altında ne yapılıyor? Yapılıyor. Evet.
Evet, güreş sonuçlanıyor. Her iki boğa sahibine de güçlü alkışlar kıymetli güreş severler.
Tahminimde yanılmadım. Tahminimde yanılmadım.
Sponsorluğunu Palazoğlu kardeşler, Urhan ailesi, Özkan Kul ve Cadde Kuaför Fethullah Kara'nın yapmış olduğu Çetin Urhan'a ait Bozo isimli boğamız galip gelerek yoluna devam ediyor.
Evet.
Mehmet Tokat ve Osman Gürbüz Poyraz'a da güçlü alkışlar sizlerden.
Evet sevgili izleyenlerim, yanılmadım. Bu boğayı ben de tahmin etmiştim. Evet, galip de bu geldi zaten. Galip de bu geldi zaten.
Evet. İhtiyar bir hemşerimi buldum. Yaşça herhalde aynıyız. Şu an boğa güreşleriyle ilgili fikirlerin nelerdir senin? Şöyle bir sessizce bir söyle, dinlesinler seni.
Şimdi başkandan, burayı yaptıranlardan Allah razı olsun. Onlara teşekkür ederiz. İpsi'de böyle bir eser yaptırıp meydana getirmek çok güzel bir şey.
Evet. Güzel.
Böyle bir boğa meraklıları için güzel bir şey yani.
Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ettim. Sevgili izleyenler, Meblağ buradan da evla bir iki kişinin bir fikrini alın. Boğa güreşi başlamadan bir tanıyayım şöyle. İsim, soy isim alın şöyle yanlarına geçeyim. Basamaklar bana göre değil.
Abone baksana Fuat abi canlı yayından.
He kardeş.
Abi merhaba, iyi akşam, hayırlı günler. Ben ismim Remzi Macit.
Hayırlı günler.
Bursa'da oturuyorum.
Bursa'da oturuyorsun.
Evet, Bursa'da.
Nerelisin?
Erzurum İspir Ahlatlı Köyü, Fısırık Tanzut. Eski ismi Fısırık Tanzut.
Peki boğa güreşleri hakkında fikirlerin ne?
Gayet güzel oluyor. Herkese teşekkür ederiz. Öncelikle İspir Belediye Başkanı'na, buradaki emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Evet.
Bursa'da biz fırıncılık yapıyoruz. Ayrıca inşaatlık yapıyoruz, müteahhitlik yapıyoruz.
Evet.
Vallahi güzel bir ortam. Merkezi buraya bekleriz.
Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ettik.
Bunun için mi geldin yok?
Evet, özellikle bunun için geldik.
Boğa güreşlerini izlemek için geldin.
Evet, aynen öyle. Boğa güreşi.
Vay maşallah. Fenerbahçe Galatasaray maçından önde mi?
Aa işte Fener dedim mi durur işte orada. Fener dedim mi durur, akan sular durur.
Bak anında yan çizdi. Anında ismini yan çizdi kardeş.
Fener dedim mi akan sular durur.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir bakayım.
Ver.
Oraya kamera gösteremez. Şurayı çekmemiz lazım. Evet sevgili izleyenlerim, bu sert bir güreş. Şimdi az önce üzerinden bir şal indirdiler. Daha önce birinciliği falan mı vardı?
Birinciliğinden ziyade boğa güzel bir boğa.
He, o açıdan.
Final oynamış boğamız ondan dolayı.
He. Evet sevgili izleyenlerim.
O parayı verdiler.
Evet, bu seferki sert bir güreşe benziyor. Şimdi bu hayvanların kiloları ne diyebiliriz? Ben 800 civarı yok mu?
Şu an 800 Tutmadı.
Gitmeyeyim.
600-700 civarı arasında.
600'den fazla.
İşte 600-700 arasında.
700, ha 700 olur. 700 tamam. 700 kilo diyebiliriz, evet. 700-750'ye doğru diyebilirim ben bunlara. Öteki daha kilolu gibi geldi bana. Evet, 750'ye doğru kiloları. Yaman güreşçiler, onu da söyleyelim. Hafiften yağmur atmaya başladı. Demek ki üstünün kapanmasında fayda var diyebiliriz.
Haydi Barbas! Bu güreşin akabinde başaltı kategorisinde boğaları olan boğa sahipleri kura çekimi için anons kulesinin önüne geliniz. Çetin Orhan, Erdem Tokat, Burhan Aslan, Aykut Fatih Yılmaz, İsmail Nail, Eymen Egemen Tokat. Bu güreşin ardından kura çekimi yapılacaktır.
Haydi oğlum haydi. Bas! Bas!